Arkadaşlar selam. Yeni bir Clash Royale bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bu benim önceki oynadığım hesap değil. Bu benim aslında ana hesabımdı. Diğer hesap arkadaşım hesabıydı. Bu hesap bulduktan sonra bu hesaptan kasmaya devam edeceğiz. Yani bunda da 8300 kupayım. Fark eden bir şey yok. Diğer hesapla. İlk maçımızı, destemiz bu şekilde. İlk maçımızı başlayalım hadi. Bakalım. Yani ben videodan önce birkaç maç attım ama bayağı iyiydi bu arada. Mega Game'imizi attık. 15. seviye yaptım. Onu da zaten şeyden görürsünüz büyük ihtimalle. Shorts'tan. O Reis'in de 15 megası var amına koyayım. Ne yapacağız? Kim kimin geçirirse artık. Hadi ben şeyim amına koyayım da. Barzo'yum da. 2 saat sonra <laughs> konuşmam peki. Hadi ben Barzo'yum da. İskelet Kral'la Gerçi ben de Goblin'den aldım ya. Hadi ben Barzo'yum. İskelet Kral'la Mega yapmış. Ben de Goblinstein aldım. Ben de Barzo'yum aslında ya. Bu oyun insanı Barzo yapıyor. Barzo yapmayınca olmuyor. Barzo olmayınca onlar seni sikiyor. Şimdi biz onları sikiyoruz, görüyor musunuz? Yani adam 14. seviye bir sikim yapamıyor yani. Çünkü antiyiz. %80. Bıraktım mı lan ilk maçtan? İlk ataktan bıraktım deme. Ağlarım. Helal lan. Böyle bak. Böyle yormayan oyuncular var ya. Böyle yormayan oyuncular çoğalsın beyler. İlk bir dakikaya gelmeden ilk rakibimizi domattık. Umarım diğer maçlarda böyle geçer. Ya bu var ya çok gay bir rakibe benziyor ama. Yani oynanış bakımından gay bir rakibe benziyor. Destesini siktir edin. Zaten benim destem de gay destesi olduğu için.
Hadi 14, evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ferhat attı. Ferhat dediğimde şu domuz bincisi Cennet Mahallesi'ndeki Ferhat'a benziyor. Yani bizim kanalda onun adı Ferhat arkadaşlar. Mini Pekka'ya. Yani çok yetenek gerektirmiyor aslında benim destem de. Yine de doğru kart attığın sürece atmadığın attığın sürece güzel. Atamazsan sıkıntı oluyor. Snake'i gol mega yapıyoruz yani. Adım Snake'i mega ama Snake golem ama ben Snake'i mega yapıyorum. Yani bu da düş diyelim bak, sal artık ya. Amına koydum bu çocuğu. Bir kuleyi kaybetmişsin zaten. Yenilmem imkansız sana. Geliyorsun. Direkt 3'e gitsem acaba götten yer miyim diye düşünüyorum da. Yok. O şeye girmeyeceğim. Amına koyduğumun hayaleti evrimliymiş lo. Ya ayıyı atacağım oraya amına koyayım. Yarrak gibi kalacaksın. Al amına koyayım. E yara. Ne oldu? Zaten tek sikimlik camı var onun da. Devam. Devam devam devam. Spamlayın beyler. Spam yani bu deste yani. Spam destesi birazcık. Ama köprü değil. Köprü spam doluyor ya. <laughs> Aydınlatmam güzel oldu. Evet. Ya ben Mini Pekka'yı aslında kahramanla açtım da. Kahraman bölümünde olmadığı için mi kahramanlaştıramıyorum? Çok güzel cümle kurarım. Valla mükemmel cümle kurarım yani. Diksiyonum mükemmeldir zaten. Video boyunca fark etmişsinizdir. Hiç takılmadan konuşurum. Rap yaparım yani. Yenmişiz lan. Haberimiz yok amına koyayım. Neyse beyler. Size win şöleni yaşatıyorum artık. 5 dakika 48 saniye oldu. Muhtemelen son maçı da atıp siktir olup gideriz. 8444 mü? Ule biz şeyi almışız zaten. Ödülü almışız.
Genelde ödül almadan şey yapmazlar ama ödül aldıktan sonra bir maç atarsan kaybettiriyorlar. Bu da bir taktik olsun size. Kupa yolundaki ödüller var ya. Onları almanız gerekiyor. Onu aldıktan sonra devam ederseniz daha iyi olur. Karşınıza anti rakip atmaz. Atsa bile böyle imkansız rakip atmaz en azından. Oğlum rakipler mi bilerek salıyor? Ben mi iyi oynuyorum? Ne oluyor? At da gari. Hay anasını siktiğimin ya. İki, üç tane yarasaya var ya heder olduk amına koyayım. Bravo mu? Eyvallah kardeş. Eyvallah yok burada ama biz ona eyvallah diye. Lağı da kendini getir amına koyayım. Aa, çöp kutusu. <laughs> Sanırım bu rakibi de domattık. 8470. Hayırlı olsun kupa. Şimdiden söylüyorum. Clickbait. Aman ne clickbait amına koyayım. Spoiler verdim. Ya vuracağım da. Vurdum mu lan? Ananı sikim vuruyordu ha. Tam zamanda vuruyordu. Şu craft paketi var ya. Overrated arkadaşlar. Overrated. Çok overrated mi underrated mi oluyor lan? Underrated pardon. Her ne bir sikimse amına koyayım işte ya. Eğer o da gay. O da gay reisesi. Reis. Reis ne yaptın yuha? Amına koyayım. İyi lan, vurdurmadık kule ya. Vurdurmadık ama birazdan vurduracağımız başka şeyler olabilir. Eğer yanlış ananı sikeyim bak, yanlış oynarsak dedim, dakikasında yanlış oynadım anamına koyayım ya. Mükemmel. Tamam, ayı yapıştıracağım biliyoruz. Sinek ayı yapacaksın sen de, onu da biliyoruz. Tekerlekli çöp kutusunu aldık. Ya amına koyayım. Tamam kanka vurdum ya. Valla rakip vurdu arkadaşlar ilk defa. Bu maç uzatmaya gitmeden alabilir miyiz acaba ya? Valla sıkıldım amına koyayım. Bu oyunu 10 dakikadan fazla oynamak insanı var ya bitiriyor bitiriyor. Hani çalış daha iyi amına koyayım bir işte. Ama gel lan buraya. Ne oldu yaram? Ey yaram. Bak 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 arkadakiler nasıl bıçıyor. Orospu çocuğu. Hiç sinirlenmiyorum. Sinirli, asla sinirli bir insan değilimdir. Hay amına koyayım sen. Ya kardeşim. Ha. E.
Tamam biliyoruz. Sen de Snake Mega'sın ama ben Snake Mega artı Goblinstein. Hadi bakayım. Hangimiz daha gay tartışmayalım istersen. Hadi amına koyayım artık ya. Oo, verdik buraya amına koyayım. Tamam, oyun sattı amına koyayım. Hadi lan bir tane yapıştır. Ananı sikeyim senin ben orospu evladı. <laughs> İlla yoracak amına koydum bunun oyunu ya. Hadi artık vurun lan amına koyduklarım. Helal lan. Helal lan. Helal lan, helal lan, helal lan. Bilerek bırakmadı inşallah. Bak. Rezil olmamak için. Yani. O ne amına koyayım sanki. Dünya verdi amına koyayım oyunu da. Neyse arkadaşlar. Şunun da çekim videosu gelecek. Yani 90'a kadar şey yapacağım. Açmayacağım. Nasıl hani Türkiye'de hiç yapılmamış bir şey. Kesinlikle. İlk ben yapıyorum kesinlikle. Öyle arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz eyvallah. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler. Her şey. Hadi eyvallah.